Herkese merhabalar. Bugün çocukların çok sevdiği patates kızartması tarifi veriyorum. Patates kızartması zararlı hale gelmeden çıtır çıtır ve yağ yakmadan, yağdan tasarruf ederek nasıl yapabilir, nasıl kızartabiliriz? Çocukları bu şekilde sevindirebiliriz. Bütün püf noktalarıyla anlatıyorum. Bu şekilde siz de yaparsanız hem yağdan tasarruf edebilirsiniz hem de bu yağı 3-4 defa daha kullanabilirsiniz. Ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle uygun bir tavamı veya kızartma tenceremizi ocağa alıyoruz. Ocağımızı açıyoruz ve altını çok kısıyoruz. En kısık hale getiriyoruz ve içine yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi yağ miktarını göstereceğim. Göreceksiniz ki kızartmanın sonunda aynı yağ miktarı kalacak arkadaşlar. 400 ml yağımı ilave ettim tavama ve altı çok kısık bir şekilde ısıtıyorum. Ve yağımız ısına dursun. Biz bu arada patateslerimizi hazırlayalım. 4 adet orta boy patates kullanıyorum. Patatesleri soydum, temiz yıkadım ve şimdi doğrama işlemini yapıyoruz. İster ince doğrayın, ister böyle benim gibi doğrayabilirsiniz. Patateslerimiz hem çıtır olacak hem de yanmadan, yakmadan çok daha lezzetli patatesler yapabiliriz. Yağımız zararlı hale gelmeden çok lezzetli patatesler yapabiliriz çocuklarımıza. Hem de yağdan tasarruf etmiş oluruz arkadaşlar. Mutlaka siz de püf noktalarına dikkat ederek patateslerinizi bu şekilde kızartabilirsiniz. Yağdan tasarruf edebilirsiniz. Patateslerimi doğradıktan sonra yıkama işlemini yapıyorum. Siz yıkama işlemini çeşmenin önünde yapabilirsiniz. Şimdi ben kamera açısından kamera daha rahat çeksin diye kasede yıkıyorum. Şimdi bir kere temiz yıkadım. Beyaz suyu çıktı. Bakın suyu böyle bembeyaz oluyor. Patatesin nişastasıdır bu. Bunu döküyorum. Tekrar bir su üzerine döküyorum. Tekrar bir yıkama yapıyorum. 3 defa bu şekilde yıkıyorum. Siz çeşmenin önünde yaparsanız nişastası gidene kadar, beyaz suyu yani gidene kadar yıkayabilirsiniz. Tekrar suyunu süzüyorum ve kurutma işlemine geçiyoruz.
Şimdi patateslerimi iyice yıkadıktan sonra birkaç defa sallıyorum, iyice suyu gitsin. Böyle bir peçete yardımıyla üzerinde kalan suları çektiriyoruz. Yani iyice kurutuyoruz. Tek tek yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Çok fazla peçete de ziyan etmemize gerek yok. Bir adet peçete yeterli oluyor. Yani kağıt havlu yeterli oluyor. Peçeteyle suyunu aldıktan sonra şimdi tuzunu ilave ettim. Birkaç defa sallıyorum. Tuzsuz seviyorsanız tuz da koymayabilirsiniz. Ve çıtır olması için 1,5 yemek kaşığı mısır unu ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar nişasta ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Her tarafına değecek kadar karıştırıyorum. Böyle iyice salladığımı her tarafına değiyor arkadaşlar. Bütün patateslerimiz bulanmış oluyor. Ve artık patateslerimiz hazır. Şimdi ocağımızın başına tekrar geçiyoruz. Yağımız ısınmış arkadaşlar. Tam kıvamına gelmiş. Bu arada ocağımızın altını tekrar açıyoruz. Sonuna kadar açıyoruz. Patatesler kısık ateşte pişmez. Yağımız iyice ısındığı için artık yağımız yanma olmaz arkadaşlar. Ocağın altını istediğimiz gibi açabiliriz ve patatesimizi ekleyebiliriz. Patatesler kısık ateşte pişmez arkadaşlar. Mutlaka böyle yüksek ateşte pişirin. Ocağın altını açtıktan sonra tekrar patateslerimizi ekliyoruz ve sadece bir kere karıştırıyoruz. Çok fazla karıştırmıyoruz. Kırılmaları olmasın ve pişmeye bırakıyoruz. Arada bir hafif hafif sallıyoruz birbirlerine yapışmaması için. Ve kızarana kadar bekliyoruz arkadaşlar. Bakın böyle sapsarı bir patates kızarttım. Çok güzel oldu. Yağım da yanmadı. Patatesim de çıtır çıtır oldu. İstediğiniz kıvamda kızartabilirsiniz. Biraz daha az isterseniz kızartın. İsterseniz biraz daha çok kızartın. Yani o damak tadınıza göre patatesin kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ve kızaran patateslerimi çıkarıyorum. Ve ocağın altını da bu arada kapatıyorum. Bakın yağımın rengi bile değişmedi arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Böyle berrak koyduğum gibi yağı ilk başta nasıl koyduysam aynı şekilde duruyor. Ve yağımız biraz soğuduktan sonra, hemen sıcak sıcak değil de biraz soğuduktan sonra yağımızı süzüyoruz arkadaşlar. Bu arada bakın patateslerim de çıtır çıtır oldu. Çok güzel oldu.
Dediğim gibi siz istediğiniz kıvama getirebilirsiniz. Biraz daha beyaz seviyorsanız daha beyaz yapın. Önemli olan yağınızı nasıl ayarlayabileceğinizdir arkadaşlar. Yağı nasıl yakmadan nasıl kızartabilmenizdir arkadaşlar. Ve şimdi yağım soğudu. Hemen yağımı süzüyorum. Ve tekrar tekrar 2 defa 3 defa bu yağ kullanılabilir. Kesinlikle kanserojen değil arkadaşlar. Eğer yağ yanarsa kanserojen olur. Yağ yanmazsa yağ bir şey olmaz. O yüzden mutlaka yağ püf noktalarına dikkat ederek önce kısık ateşte sonra yüksek ateşte kızartma işlemlerinizi veya yemeklerinizi yapabilirsiniz. Mesela bu yağ türlüde de kullanabilirsiniz. Türlüde de patates var. Veya başka kızartma işlemlerinde kullanabilirsiniz. Hatta dolma yaparken dolmaya bile kullanabilirsiniz. Çünkü çok temiz bir yağ, yanmadı ve koku yapmadı arkadaşlar. Bakın çok berrak, çok temiz oldu süzünce ve milimi de aynı. 400 mil yağımızdı. İlk başta 400 mil koyduk ve sonunda da gördüğünüz gibi 400 mil yağımız kaldı. Hem patatesimiz çıtır çıtır oldu, hem de yanmadı, hem yağımız yanmadı, koku yapmadı. Patates nasıl yapılır, nasıl çıtır hale getirilir ve yağ yanmadan, yakmadan nasıl tasarruflu hale getirebiliriz, nasıl 2-3 defa kullanabiliriz, onun tarifini verdim arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır, umarım hoşunuza gitmiştir. Ve buraya kadar izlediyseniz, videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenerek ve paylaş tuşuna basarak arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Kanalımı büyütmem için bana destek olursanız, videolarıma beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Görüşmek üzere inşallah.